Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu videoda sizinle kanalımızın içeriği, ismimizin hikayesi ve yayınlarımızın formatı ile ilgili konuşacağız. İsmimizden size Ali hocamız bahsedecek. Ee, yayın formatımızdan ise bize Veysel hocamız bahsedecek. Ee, Ali hocamla topu atıp isim oluşumumuzdan bahsetmek istiyoruz öncelikle.
Evet, e, ismimiz nasıl oluştu? Av Yayınları'nın ismi nereden geliyor? Ondan size kısaca bahsetmek istiyorum. Av manası olarak biraz olumsuz etki uyandırıyor biliyorsunuz. Ama biz yayınımızı kurarken Veysel Hocam'la beraber, Veysel Hocam da ben de her şeyimizi yayına verdiğimizi belli etmek için açıkçası ismimizin baş harflerini verdik. Neyi kırdın ya? Neyi kırdın?
Ya.
Av Yayınları'nın e, açılımından bahsedecektim ben arkadaşlara tam. Sen sağ ol hocam, biraz böldün ama olsun. Av kelimesi biliyorsunuz olumsuz bir algı içeriyor ama biz Veysel hocamla kendimizi yayınımıza adadığımızı gösterebilmek için baş harflerimizi verdik. Ali ve Veysel'in baş harfi olan A ve V harflerini kullandık. Yani bütün içeriklerimiz sizin için, bütün kitaplarımız sizin için, yani takip etmelerimizin her şeyi sizin için. Yani siz daha iyi hazırlanın diye her şeyi en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz açıkçası arkadaşlar. Ama bu av kelimesi biliyorsunuz biraz olumsuz bir algı içeriyor. Dedi ki hocam bu av kelimesi biraz sıkıntı çıkarır bize. Biz buna biraz yumuşatalım dedi. Av kelimesini nasıl yumuşatabiliriz dedik. Biz buna bir açılım bulalım o zaman. Hem günümüz şartlarına da uyum sağlasın. O yüzden akıllı versiyon olarak yerleştirdik. Ve akıllı versiyon ismi Av akıllı versiyon olarak çıktı arkadaşlar. Sizin önünüze bu kitaplarımız geldi. Kapaklarımız da yemyeşil. İnşallah sınavda böyle yeşil bir ışık yakarak geçersiniz.
Versiyon evet koyduk adını ama sadece akıllı versiyonu uydurmak için koymadık. Biliyorsunuz dijital çağda yaşıyoruz arkadaşlar
Evet.
Aynen.
ve e, ciddi anlamda teknolojik bir yapı üstüne de çalışıyoruz.
Kitaplarımızın içeriği nedir? Bahsettik bu kadar.
Kitaplarımızın içeriği şu şekilde. Biz özellikle bunu hazırlarken farklı bir formata girmek istedik. Şimdi yeni nesil dediğimiz bir kavram var ve yeni nesil kavramı ciddi anlamda şunu gerektiriyor. Düşünebilirlik, beceri temelli, yaşam temelli, deney temelli. Hani sadece ezbere dayalı bir sistemle, yani eskiden kalmış ezbere dayalı, bilgiye dayalı bir sistemle sınava hazırlanamıyoruz arkadaşlar. E, akabinde biz bunu Ali Hocam'la çok tartıştık. Hani çok farklı senaryolar ürettik, çok farklı formatlar ürettik ama en sonunda ve sizler için en iyi olabilecek olan akıllı versiyonu kitaplarında şu içerikten bahsettik. Bizim ilk sol kazanım testlerimiz oluşuyor. Bunlar sizi özellikle konuya, bilgiye hakim olmayı sağlıyor. Ve akabinde hemen sağ tarafında yeni nesile geçiş dediğimiz testlerimiz bulunuyor. Biliyorsunuz arkadaşlar herkes yeni nesil test çözemiyor. Daha doğrusu yeni nesil soru hayatımıza yeni geldi. Yani her şekilde bizim yeni nesile önce alışmamız gerekiyor. Kazanımdan direkt yeni nesile atladığımızda insan ister istemez küt diye kalabiliyor. Ya ne oldum damdan düşer gibi bir durum söz konusu. Ancak biz bunu gidermek için sol kazanımın yanına sağ sayfalarımızda yeni nesile geçiş testleri oluşturduk. Akabinde arkadaşlar yeşil testlerimizde bulunan Yeni nesil testler bulunuyor. Bunlar yine kolaydan başlıyor, orta ve zor seviye olarak devam ediyor. En son ünite sonlarımızda A D S dediğimiz akıllı değerlendirme sınavlarımız var. L G S'de matematikte kaç soru var? yirmi soru var. yirmi soruluk o üniteyi değerlendirme sorularımız ve en altta sağda optiklerimiz var arkadaşlar. Siz ve sizin gibi bu yayını alıp kullanan bütün öğrenciler burada optiği okutuyor ve Türkiye'de kaç kişi kitabı almış bunu okutmuşsa Türkiye sıralamasını görüyor çocuk. Her bir branşımızın her bir ünite sonunda mevcut olarak görebiliyoruz. Bu şekilde Gaye Hocam.
Yani gayet akıllı bir kitap olduğunu görüyoruz herhalde. Şimdilik sadece bu kadar. Dahası da gelecek. Peki kanalda ne yapacağız? Bundan bahsedecek olursak. Kanalda konu anlatımlarımız elbette olacak ama bundan önce sizinle biraz tanışalım, birazcık eğlenelim istiyoruz. Konu anlatımlarından önce birazcık eğlenceli oyun videoları, oyun, evet, motivasyon videoları, motivasyon, yani sizin bu zorlu süreçte yanınızda olup sizi desteklemek, sınava nasıl hazırlanılır ya da sekiz sınıf bir öğrenci kaç saat ders çalışmalıdır gibi hani bu tarz kafanızdaki soruları giderecek de içeriklerimiz olacak.
Motivasyon.
Tabii ki yorumlarda bize istediğiniz içeriklerden bahsedersiniz.
Bunu da istiyoruz.
Sizden dönüt alalım ki bizim de motivasyonumuz yükselsin. Bizim motivasyonumuz öğrencilerimiz biliyorsunuz. O yüzden de sizin yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Videomuz şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımızı takipte kalırsanız ve bize abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın.
Güle güle.